Beşiktaş maçı sona erdi. Siyah beyazlar Azerbaycan'dan 3-1'lik galibiyetle dönüyor. 14 Aboubakar, 23 Muleka, 62 Salih. Tek gol Neftçi Bakü'nün 79'da Lebon'dan geldi ve siyah beyazlar.
Bu arada Rebic çıldırdı son pozisyonda şeye. Semih'e yanılmıyorsam uzaktan vurdu ya pozisyona.
Evet.
Semih miydi o, görmedim ama.
Neden vermedin de?
Çıldırdı yani, adeta çıldırdı. Bu iyidir yani, bu da onun hırsını gösterir.
Evet.
Maç 3-1 4'ü bulsak turu aldık gideceğiz cebimize, değil mi? Yine zaten çok iyi bir skor ama çok çok.
3-1 de bence iyi bir skor. Beşiktaş'ın daha üstün bir takım olduğunu söyleyelim ama son bölümlerdeki gibi çok geriye yaslanan çok kötüydü.
Son 25 dakika kötü, faciaydı, kötüydü hakikaten.
Çok kötüydü yani.
Ama maçın başı, ben şöyle düşünüyordum ben, takımını araştırırken arkadaşlarım da var benim, orada yaşayan arkadaşlarım da var, futbolla ilgili olanlar. Sert bir takımla karşılaşacaksınız dediler. İyi de oyuncular var, yeni transferleri de var. İyi de bir teknik adamları var. Dolayısıyla daha zor geçecek beklerken ben maç zor geçecek gibi düşünürken maç kolaya çevirdi Beşiktaş takımı. Aboubakar'la, Salih'in iyi oyunuyla, Rosier'in iyi oyunuyla, Gedson'un formuyla.
Özellikle ilk yarıda çok iyiydi.
Yani birdenbire maçı öyle ikiye getirince maç çok rahat hale geldi ama son bölüm senin dediğin gibi muhtemelen Şenol Hoca da son bölümle alakalı şey yapacaktır. O sıkıntısını dile getirecektir diye düşünüyorum.
Biraz da acaba 3-0 yakalamışsın, sonra 3-1 olmuş, acaba tamamen kapanalım, maçı böyle bitirelim psikolojisi midir diyeceğim. Büyük ihtimalle bu.
Ama öyle de bir gol değildi ki. Yani yenilen pozisyonlar da öyle değil. Yediğimiz gol yenilecek bir gol değil yani. Beşiktaş seviyesinde bir takımın yiyeceği bir gol değil o gol. Muhtemelen dediğim gibi Şenol Hoca bunun açıklamasını da yapacaktır. Bu gol şeyde yenilmez yani bu seviyede. Ama iki ayaklı bir maçın ilk ayağında maçı 3-0 yakalamışsın. Öyle geri çekilmenin falan da bir anlamı yok. Rakibin etkili dediğimiz ayakları da bir şekilde devreye girdi son bölümde özellikle. Ama ne olursa olsun frikikten direkten dönen var.
Ve direkten dönen de bir topları var. Frikik'te Mahmudovic'in.
Direkten dönen topun hemen sonrasında sıfıra girip çıkardıkları ve dokunamadıkları bir pozisyon var.
Aynen.
Bunlar Beşiktaş takımının ve Şenol Hoca'nın özellikle analiz etmesi gereken ki teknik heyetin bunu çok iyi yapacağını düşünüyorum ben.
Bu sezon ezeli rakipleri kadar transfer yapmamakla eleştirilen Beşiktaş, geçen sezon kaldığı yerden devam ediyor. Süper Lig'de şampiyonluk ve Avrupa'da başarı hedefleyen siyah beyazlılar, bu doğrultuda, nokta atışı transferlerle iyi bir görüntü çizerken, transfer gündeminde olan Nicolas Pepe'nin, Arsenal ile yaptığı fesih görüşmeleri tıkandı. Arsenal'de teknik direktör Arteta'nın kadroda düşünmediği yıldız futbolcu Pepe'nin, sözleşmesinde son senesine girerken, ayrılık için 7,5 milyon poundluk maaşının tamamını talep etmesi sıkıntıya neden oldu. 28 yaşındaki Pepe, kariyerinde Lille, Arsenal ve Nice gibi takımların formalarını giydi. Oyuncunun Arsenal ile olan sözleşmesi 2024 yılında sona erecek. Kara Kartal, oyuncunun fesih işlemlerini tamamlamasıyla birlikte sözleşme imzalayacak. Siyah beyazlıların golcüsü ismi Vincent Aboubakar'a Rusya'dan talip çıktı. Spartak Moskova, Kamerunlu futbolcuyu kadrosuna katmak istiyor. Aboubakar için Rus ekibi Moskova'dan istenen bonservis bedelinin 6 milyon euro olduğu öne sürüldü. Kartal'a 3 kez imza atan 31 yaşındaki tecrübeli santrforun sözleşmesi 2 sene daha devam ediyor. Siyah beyazlı formayla 85 maçta görev alan Aboubakar, 49 gol kaydederken 12'de asist yaptı.
Beşiktaş'ın deneyimli teknik direktörü Şenol Güneş, eski oyuncusu Anderson Talisca hakkında yaptığı transfer açıklamasıyla taraftarları coşturmuştu. Şenol Hoca, Talisca ile konuştum. Çok özlediğini, gelmek istediğini söyledi ama, iş ekonomiye geldiğinde 10 milyon eurodan aşağı değil. Ama orta bir yol istedi, sözlerini sarf etmişti. Bu açıklamanın ardından Beşiktaş taraftarları ve iş insanları, kulübe destek için seferber olmuş ve forma ile maddi destek mesajları yağmıştı. Ancak Şenol Hoca'nın bu sözleri, Suudi Arabistan ekibi Al Nassr'da rahatsızlık oluşturunca Talisca, sosyal medya hesaplarından Güneş'le yapmış olduğu görüşmeyi yalanlamak durumunda kalmış ve böylelikle para cezasının önüne geçmişti. Ancak, Güneş ve Talisca'nın arasında geçen görüşmenin detayları da, yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlıyor. Brezilyalı futbolcunun maaşında indirim yapmaya hazır olduğu iletilen rakam ortaya çıktı. Sambacı'nın, Al Nassr'daki 10,5 milyon euroluk maaşının, Beşiktaş'a gelmesi halinde 8 milyon euro seviyesine indirilmesine olumlu baktığını ilettiği belirtildi. Talisca için, Suudi ekibinin bonservis beklentisi ise 15 milyon euro. Anderson Talisca, Beşiktaş'ta geçirdiği başarı dolu iki sezonun ardından Çin'e gitmiş, ardından da Al Nassr'a 8 milyon euro bonservis bedeli karşılığında transfer olmuştu. Kara Kartal, UEFA Konferans Ligi 3. ön eleme turu ilk maçında, Azerbaycan'ın Neftçi Bakü takımına konuk oldu ve rakibini yenerek büyük avantaj elde ederken, teknik direktör Şenol Güneş, karşılaşma öncesi önemli açıklamalarda bulunmuştu. Şenol Hoca, zor dönemlerde birbirine destek olan, aynı duygu ve düşünceleri paylaşan milletler olarak mutluyuz. Bugün de, futbolun keyifli tarafını görmek istiyoruz. Kazanmak istiyoruz, Neftçi Bakü'de kazanmak istiyor. İki takım da siyah beyaz, birbirlerini kardeş olarak gören iki takım. Kendi oyunumuzla iyi bir sonuç almaya çalışacağız. Biz bu maçı düşünüyoruz. İlk maçta avantajı alıp güzel bir futbol oynamak istiyoruz diyerek umutlu olduğunun mesajını verdi. Şu ana kadar Rebic, Onana, Amartey ve Emrecan transferlerini gerçekleştiren Beşiktaş gözünü 10 numara transferine çevirdi. Kara Kartal da yıldız transferi için görüşmelerini sürdürüyor. İngiliz devi Liverpool'la sözleşmesi sona eren Alex Oxlade-Chamberlain'i İstanbul'a getiren Beşiktaş 10 numara konusunda da yıldızlarla masaya oturdu. Bakhtiyor Zeynutdinov, Philippe Coutinho, Davy Klaassen ve Steven Berghuis için yoğunlaşan Kartal, Marsilya'dan ayrılması beklenen Ruslan Malinovski için de çok ciddi bir operasyon sürdürüyor. Ukraynalı futbolcu Fransız ekibinde aradığını bulamadı. Marsilya'nın 10 milyon euro ödeyerek kadrosuna kattığı Ruslan Malinovski için siyah beyazlılar, 1,2 milyon euro kiralama bedeli ve 7,5 milyon euro satın alma opsiyonu önermişti. İki kulüp arasında görüşmeler devam ederken, 30 yaşındaki oyuncu için, İtalyan ekibi Torino'da, Marsilya ile pazarlık halindeydi. Fransız basınından sevindiren bir haber geldi. Marsilya ile Torino'nun, Malinovski'nin transferi konusunda anlaşmaya varamadığını yazdı. Pazarlıklarda eli güçlenen Beşiktaş yönetiminin, teklifini biraz artırarak, tecrübeli 10 numarayı kadrosuna katması bekleniyor.
Teknik direktör Şenol Güneş de yıldız oyuncunun kadroya katılmasını ısrarla istiyor. Öte yandan Beşiktaş, Kazak futbolcu Bahtiyar Zeynutdinov'un transferinde de sona yaklaştı. CSKA Moskova, 25 yaşındaki oyuncusu için kapıyı 6 milyon eurodan açarken, yapılan pazarlıklar sonucu 4 milyon euroya kadar indi. Rus ekibine, 2 milyon euro teklif eden Kartal'ın görüşmelerini sürdürdüğü ve bu transferi bitirmeye yakın olduğu öğrenildi. Zeynutdinov, mavi kart kuralı nedeniyle transfer edilmesi durumunda, yerli statüsünde sayılacak. Siyah beyazlılar, UEFA Avrupa Konferans Ligi 3. eleme turu, ilk maçında bugün, konuk olacağı Azerbaycan ekibi Neftçi Bakü karşılaşması öncesinde, teknik direktörü Şenol Güneş, basın toplantısında, önemli açıklamalarda bulundu. Şenol Hoca, bugün her iki takım için de zor olacak. Umarım güzel bir maç olur. Biz turu geçmek istiyoruz. Onlar da turu geçmek istiyor. Her rakip önemlidir, ciddidir. Futbol bir oyundur. Bu oyun içerisinde, dostluk içinde, izleyenlerin keyif alacağı bir maç oynamaktır. Her takım en iyisini yapmak ister. Futbolda zaman zaman çıkan sürprizler, sizi bu düşünceye sevk edebilir. Üst üste maç oynayan takımların, beklenmeyen sonuçlar aldığı maçlar olur. Azerbaycan'da futbol çok mesafe aldı. Hem tesisleriyle, hem yarışmalarıyla Neftçi Bakü'nün 9 tane şampiyonluğu, 7 tane kupa şampiyonluğu var. Neftçi Bakü'yü kardeş, dost kulüp olarak görmemize rağmen, kazanmak için sahaya çıkacağız dedi. Sakatlıklarla ilgili risk almak istemediklerini belirten Güneş, Cenk antrenmana katılıyor ama buraya getirmedik. Ghezzal bizimle çalışmalara başlamadı. Masuaku da cezalı olduğu için burada yok. Buraya gelen her oyuncunun oynama şansı var, şartlara göre çıkabileceğimiz en iyi 11 ile çıkıp maçımızı oynayacağız. Neftçi bu sene en pahalı takım. Değerli oyuncular var, iddialı bir takım kurdular. Milli oyuncuları fazla. Tiran'dan çok daha iyi bir takımla karşılaşacağız. Güçlü bir takımla oynayacağımızı biliyorum. Bizde de iyi oyuncular var derken, transferle ilgili konuşmanın bir anlamı yok.